Doğduğumdan beri Emirdağ'da yaşıyorum. Biz yıllar önce, yani yaklaşık iki buçuk üç sene önce en son buraya yüzmeye geldiğimizde şu karşı taraflarda bizim arkadaşlarımız buradan giriyordu. Tekrar yüzerek etrafını buraya geliyordu. Ee, full su doluydu. Artık sular yok. Ee, sular çekildi. Ee, balıklar e, öldü. Ölüleri buradaydı zaten. Kaplumbağalar var. Ölüleri. Birkaç tanesi canlı. Bu şekilde.